Çocuklar bile biliyor.
Cemre cellatı seviyor.
Cemre.
Aşkım.
Düşünsene evlendiğimizi.
Manyak.
Ne dedim ben?
Sen benim ilk aşkım.
Tamam. Seni çok çok seviyorum. Gözlerinin yeşilini özledim kolam.
Mavi boncuk.
Ellerin kışı bahar eder mi? Tutuşunca yüreğimi örter mi? Ey ruhuma kır alemi papatya.
Çok garip olmuyor mu sen izlerken mesela şimdi bu kamerayı böyle telefonu yanağına getirirsen ben de gelip yaparsam seni yanağından öpmüş oluyorum.
Öp öp. Hadi gel. Hadi öp.
Tatlışkom bak başka bir şey demiyorum sana biliyorsun.
Güzel gözlüm seni bana çok gördüler, çok gördüler. Abi kaynanana ne yaptın, bize de ne yaptın, bize. Biz birbirimizi çok sevdik, kaçıyoruz bize, kaçıyoruz Yarimle.
Zor zannediyorum.
Abi kaynanana ne yaptın, bize de ne yaptın, bize.
Tutamıyorum.
Biz birbirimizi çok sevdik, kaçıyoruz bize, kaçıyoruz yarimle.
Tutamıyorum annem çok kötü, annem çok
Ya şimdi
Oh, bal bal.